Evet arkadaşlar, Volvo'nun müzesinde size araçları göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an Volvo'nun ilk çıkan arabalarını gösteriyorum. Bu galiba süt arabası. Volvo'nun efsanevi kabrio arabası. O zamanlardan arkadaşlar kırmızı deri koltuk varmış, üretiliyormuş arabalarda. bin dokuz yüz seksenli yıllardaki arabalarda. Arkadaşlar cıncık gibi derler ya. Arabalar aynı öyle. İlk fabrikadan çıktığı günkü gibi duruyor. Hiçbir deformasyon, hiçbir yıpranma mevcut değil.
Yani gerçekten bu arabayı bir sürmek, test etmek isterdim. Çok özel duruyor. Şöyle içini size göstermek istiyorum. Hiçbir deformasyon, hiçbir yıpranma yok. Bu tabi biraz daha yeni model bir arabası diğerlerine göre. O zamanki arabalarda sunroof var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sunroofuna kadar var. Muhtemelen klima da, evet klima da var içerisinde. Fabrikadan çıktığı günkü barkodu bile duruyor üzerinde. İlk günkü poşetleri bile üzerinde. Volvo'nun yarış arabaları serisi. Evet, son yarışlarda kullandığı araba. Tamamıyla karbon fiber bir motor. Evet, bu da uçak motoru arkadaşlar. Volvo uçak motoru da üretiyor muhtemelen. bin dokuz yüz altmış altı yılındaki rally arabası. Bu da bin dokuz yüz yetmiş üç rally arabası. Önceden ürettiği uçak motorları, kamyonlar, traktörler. Bir modeli mevcut müzesinde. Muhakkak gezmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer yolunuz Göteborg'a, İsveç'e düşerse kesinlikle bu müzeyi ziyaret edin. iki bin dört model Volvo araba. İlk defa bu modelini gördüm ben bu arada. Üretildi mi yoksa prototip olarak mı kaldı onu bilmiyorum. Ama konsept araba gibi duruyor.
Message over the phone.
Bu da iki bin yılında, e, üretilmiş bir araba. O daha çok konsept araba gibi bu da. iki bin dört yılındaki arabada arkadaşlar kamera mevcut. Yan aynalar iki bin dört yılında kamera mevcut. Burada görüyorsunuz ekranı var.
Karşı tarafta da aynı şekilde ekranını görüyorsunuz. Şu jantlarına bir bakın. Gerçekten bunlar özel tasarım, özel arabalar. Tabii başka konsept arabası. Arkadaşlar bunlar iki binli yıllarda üretilmiş arabalar. Ama günümüzdeki arabaların, günümüzdeki lüks arabaların tasarımına ne kadar benziyor. Görüyorsunuz üstü komple cam ve içi.